Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım çok çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Tekrardan birlikte olduğumuz için de burada çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle tekrardan bir aklımızdaki kişilerin güncel enerjilerine ve olası gelecek enerjilerine bakacağız. Bakalım aramızda bu süreçte neler olabilir aklımızdaki kişiyle ilgili. Ben Ceysu, benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz de melysid nokta com'dan C adlı yorumcuya yani bana ulaşabilirsiniz. Aşağıda web sitemizin linki de bulunuyor, mevcut. Güzel yorumlarınız için de şimdiden çok teşekkür ediyorum herkese. Bakalım buraya enerjisini gönderen arkadaşımın aklındaki kişiyle ilgili süreç nedir? Nasıl ilerleyebilir? Açtık bakalım. Allah! Tam diyordum ki iletişimle açtık sayfayı ama devamı geldi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada aslında artık e, güncel enerjilerde bile sizi veren bir aklımızdaki kişi görüyorum. Yani normalde işte işim var, ailemle ilgileniyorum, farklı konular gündemimde vesaire demekten ziyade bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir aşk enerjisi, bir sevgi enerjisine, yani en azından günceline bunu almış bir aklınızdaki kişi görüyorum. Şimdi buradan Retronun da bitmesiyle zaten aşk hayatımızda artık daha doğru seçimler, daha bizi etkileyebilecek, kalıcılık açısından bizi etkileyebilecek durumların geldiğini burada da görüyorum. Şimdi kendisi uykusuz geceler geçiriyor çünkü ben burada arkadaşlar çok fazla erteleme görüyorum. Bundan bahsetmek isterim öncelikle. Özellikle de işte sizden adım bekliyor, siz adım atmadınız, kendisi zaten bir cesarete gelip adım atamıyor. Bunun getirmiş olduğu da bir üzüntü durumu var ve çok fazla geceleri uykusuz kaldığını, ben bu konuyla ilgili ne yapacağım? Yani artık bir hamlede bulunmam lazım, artık bir adım atmam lazım çünkü zamanı geldi dediği ve kendisi de aslında artık aranızda bir sürecin başlamasını istiyor gibi gözüküyor. Çünkü zamanında sizi seçmemiş olabileceğini, belki farklı bir kişiye gitmiş olabilir, belki ailesini ön plana sürdü ya da işini ön plana çekti kendisi. Ama burada artık seninle ilgili bir seçim zamanının geldiğini hissediyorum dediği durumlar var. Özellikle de arkadaşlar sekizli vadelerde bir iletişim görüyorum. sekiz ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizinde ya da sekiz saat ile sekiz haftalık yani iki aylık bir süreç içerisinde aranızda çok güzel bir iletişim kurulacak ve bakın sizi inanılmaz heyecanlandıracak bu iletişim. Yani geçmiş enerjiler yok. İşte size kin kusan, nefret kusan, işte ailem önemli, işim önemli, işte farklı birini seçiyorum enerjisi yok. Burada gerçekten artık sizinle alakalı çok daha kalıcı, kararlar vermek isteyen ve iletişiminizi de açıkçası bu yüzden başlatacak bir aklınızdaki kişi görüyorum arkadaşlar. Burada çok güzel, yani böyle bir açılımla e, başlamak, böyle bir düzenle başlamak çok çok güzel. Bakalım neler olabilir. Geçmişte özellikle de baba figürünü çok fazla ön plana sermiş olabilir aklınızdaki kişi. Bir de e, ailesine, mumumuz da söndü. Bir de ailesini çok fazla belki de ön plana atmış olabilir. İşte ailem var, önceliğim ailem diye söylediği ve bunları sürekli sizin önünüze geçirdiği ama artık bu durumu tamamen geride bıraktığını ve ben ilişki istiyorsam ilişkiyi her şeyin önüne koymam gerekiyor dediği bir süreçte olduğunu da görüyorum kendisinin. Bu zamana kadar hep sizi geri plana attığını ama artık dediğim gibi bu enerjilerden çıkıp çok daha ilişkime sahip çıkıyorum. Yani bu enerjiye geleceğini ve inanın bana sizin aranızda engel olarak gördüğü her durumu Joker'le birlikte sıfırlayacağını, özellikle de aranıza arkadaşlarını da sokmuş olabilir arkadaşlar. Yani farklı insanların sözünü çok fazla dinleyen bir kişi olabilir. Kendi sözleriyle hareket etmeyen bir kişi olabilir. Burada bu durumlardan da artık vazgeçmek durumu, vazgeçme zamanı geldiğini. Çünkü ben artık ilişki istiyorum. Çünkü kendi isteklerimi ve önceliklerimi ön plana koymadığım takdirde ben mutlu olamadığımı anladım diyor aklınızdaki kişi. Bakalım devam edelim. Hmm. Kova, terazi, ikizler burcu olabilir. Tabii ki siz de olabilirsiniz bu kişi. Şimdi çok haksızlık ettiğini, sizin ona karşı çok pozitif olduğunuzu ama kendisinin böyle davranmadığını, yani bir eşitsizlik durumu, bir böyle adaletsizlik durumu gözüküyor. Siz sürekli düzeltmeye çalıştınız belki ama kendisi sürekli bir engel, bir engel var önümde. İşte aşamıyorum, geçemiyorum, kendi sözümü geçiremiyorum insanlara dediği ama bir noktada da sizi kaybetmek istemediğini görüyorum. Yani diyor ki hem hareketsizim hem de seni kaybetmeyeceğim. Oldu. Başka isteğin var mı? Artık mahkemeyle de birlikte kendisini bu enerjiden çıkarıp size karşı değil de sizin için savaşacak bir aklınızdaki kişi görüyorum arkadaşlar. Lütfen bu süreçte bekleme enerjisinden çıkıp kendi sayfanıza odaklanın. Çünkü o şekilde sizin için ancak savaşabileceğini, ancak o zaman sizin için bir hamlede, ilişkiniz için bir hamlede bulunabileceğini görüyorum kendisinin. Ama burada sizden çok da vazgeçecek bir enerjide olmayan aklınızdaki kişi var. Yani gerçekten de artık hani bu benim için bir fırsattı. Evet, farklı seçimler yaptım ve zamanında kaybettim. Ama eğer ki bir fırsatım daha varsa ben bunu değerlendirmek istiyorum diyen aklınızdaki kişi görüyorum arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım.
Geçmiş anılarınız, geçmişte yaşadığınız, birlikte gittiğiniz yerler kendisine o kadar çok gelmiş ki, yani özledim diyor açıkçası aklınızdaki kişi. Mutlu olmayı, seninle birlikte anılarımızı özledim, gittiğimiz yerleri, fotoğraflarımızı özledim dediği. Ayrıca burada Boğa, Başak, Oğlak burçlarımız da gelmiş. Siz ya da aklınızdaki kişi de olabilir arkadaşlar. Ve ben seninle tekrardan bir birleşme istiyorum. Özellikle de maddi olarak yan yana gelmek istediğini e, ve bir görüşme istediğini görüyorum arkadaşlar. Tekrardan size karşı bir hamlede bulunabileceğini, özellikle de somut bir adımla gelecek. Sizi aramak olabilir, size mesaj atmak olabilir, elinde bir hediyeyle gelmek olabilir. Ama burada kesinlikle maddi olarak bir birleşme istediğini ve tekrardan bir bolluk bereketlik istediğini görüyorum. Zamanında yanlış adımlar atılmış ama artık bu yanlış adımların farkında olan ve bunları da telafi etmek isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar karşımızda. Bakalım tam olarak size neler söylemek ister, nelerden bahsetmek ister aklınızdaki kişi. Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık, belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi dedi ilk başta. Ve şu an tek düşündüğüm şey kariyerim. Maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum. Şimdi bir tane daha alayım ve sonra açıklama yapacağım. Senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum. Şimdi sizin aranıza mesafeler girdiğinde farklı insanları dinliyor olabilir, işte ailesini ön plana atıyor olabilir ama bir yalnız kaldığında diyor ki ya ben insanları dinliyorum ama senden tek kaldığımda, senden ayrı olduğumda da çok kötü hissediyorum kendimi. Yani aslında yalnızken sizi çok aradığını görüyorum kendisinin ki bakın burada ayrı olmasaydık diyor. Senden ayrı olduğum için kendimden nefret ediyorum. Yani bu ayrılık artık çok daha ağır basmaya başlamış aklınızdaki kişinin hayatına. Bu yüzden de şu an düşündüğü kariyermiş, aileymiş, yani bunları tek tek geri plana atacağını ve bu sefer ön plana kendi isteklerini ve arzularını geçireceğini söyleyebilirim. Erkek danışman için, yani eğer aklınızdaki kişi erkekse karşınıza daha önce karşılaşmadığınız tarzda biri çıkacak. Bir dost ve sevgili olabilir. Yeni başlangıçlar ve yeni maceralar sizi bekliyor. Dediğim gibi siz onun için özelsiniz. Dört elle sarıldığı bir fırsatsınız. Bu yüzden de artık aktif bir şekilde kendi istekleri ve sizin için hareket edeceğini görüyorum. Üzerine de doğum günü, yıl dönümü vesaire, hediye almak, vermek, kutlamak, yeni hamilelikler gündemde olabilir. Sürpriz, hoş bir anı kartımız gelmiş. Çok güzel. Dediğim gibi maddi olarak bir hamlede bulunacak gibi de gözüküyor aklınızdaki kişi. Son olarak şöyle bir melek mesajı alıyorum arkadaşlar ve şükret. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak dedi son melek mesajım. Ben de şifa olsun diyorum.
Ben Ceysu, benden tarot danışmanlığı almak isterseniz melysid nokta com'dan aşağıdaki web sitemizden bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Alma verme dengesi için yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar ki karma oluşturmayalım kendimize. Sevgiyle ve ışıkla kalın. Görüşmek dileğimle çok çok öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.